Çocukluğunuz boyunca kendinizi cam bir akvaryuma hapsedilmiş balıklar gibi hissettiğiniz oldu mu? Hatta sonrasında bu duygunun devam ettiğini, bizler sınırları belli olan bir çevreye doğduğumuz vakit o dünyanın bir parçası haline dönüşüyoruz. Her ne kadar zamanla gelişen düşünce yapımızla o sınırlardan kurtulmaya çabalasak da var olan toplumsal şartlandırmalar yüzünden kendimizi kurtaramıyoruz. Toplumsal şartlandırma, doğduğumuz andan itibaren çevreyle olan etkileşimlerimizin bir sonucu olarak şekillenir. Öncelikle ailemiz, arkadaşlarımız, eğitim hayatımız, toplumun yapısal hali ve medyanın da etkisiyle uyum sağlamak, uyumlu olmak için şekillenmeye başlarız. Bu süreçte belli bazı normları kabul eder, bazılarını da yok sayma listemize ekleriz. Böylece zamanla doğru kabul edilen normlar ödüllendirilir, dışında kalanlar ise cezalandırılır.